Hiçbir şey bize huzur vermiyor. Her şeyden şikayet eder olduk. Şikayet etmediğimiz bir konu var mı acaba? Evinizdeki eşinizden şikayet, işinizden şikayet, çocuktan şikayet, pahalılıktan şikayet, zamdan şikayet, camiden şikayet, cemaattan şikayet, komşudan şikayet, yağmur yağar şikayet, yağmaz şikayet, yaz olur şikayet, kış olur şikayet. Yahu nerede sizin şükrünüz? Konuşursun, konuşmazsın, dokunursun, dokunmazsın. Herkes mutlaka kendi penceresinden bakar, bir şey bulur. O zaman kimsenin hatırına, kimsenin ne diyeceğine bakmadan tek bir hatır, o da Rabbimin hatırı deyip konuşacaksın. Rabbimin hatırı deyip yürüyeceksin. Şikayet etmediğimiz, yaka silkelemediğimiz hiçbir konu yok. Evde yemek olur, şikayet. Yemek olmaz, şikayet. Çorba olur, niye şu olmadı? Makarna olur, neden bu olmadı? Ey Müslüman, bir de Rabbine hamd et ya. Bir de şükret Rabbine. O kadar şükredeceğimiz nedenler var ki. Bak bugün yeniden güneş doğdu. Elhamdülillah. Rabbim sana hamdolsun deyiver. Bak ayakların tutuyor, gözlerin görüyor, kulakların duyuyor, ciğerler çalışıyor, böbrekler çalışıyor. Hamd edeceğin, şükredeceğin o kadar nedenin var ki. Peki bu isyankarlık niye? Bu nankörlük niye? Neden? Her şeyden şikayet. Bilge adam tutmuş evladının kolunda. Evladım, neden her şeyden şikayet ediyorsun? Demiş ki üstadım, hiçbir şeyin tadı yok be. Hiçbir şey bana mutluluk vermiyor, huzur vermiyor. Her şey sıkıyor. Şu fani alemde dikkat edin, hepimiz daralmışız, hepimiz bunalmışız. Öyle daralmışız, bunalmışız ki o saray gibi evlerimiz bizi sıkıyor. Oturduğumuz yumuşak koltuklar bizi sıkıyor. Hiçbir şey bize tat vermiyor, lezzet vermiyor. Evladım demiş, her şeyden şikayet. Bir ders vereyim sana demiş. Buyur üstadım. Bir avuç tuz getirmiş. Şunu şu bardağın içerisine doldur demiş. Bardağın içerisine doldurunca karıştır. Karıştırınca iç evladım. Bir yudum alınca dudaklar adeta çatlamış. Hemen dışarıya çıkarıyor. Evladım tadını nasıl buldun? Üstadım içilecek gibi değil. Haydi evladım demiş. Al bir avuç tuz. Varmışlar bir gölün kenarına. Evladım dök şunu göle demiş. Dökmüş göle. İç bakayım yudum. Evladım tadı nasıl? Rahatlatıcı.
Serinletici. Evladım demiş, işte insanın kalbine göre gelen bela musibetler karşılık bulur. Eğer senin kalbin göl gibiyse hiçbir şey seni etkilemez. Ama senin o kalbin bir bardak gibiyse ufacık bir esinti seni o gün alt üst eder. Padişah veziriyle varmışlar has bahçeye. Has bahçede her türlü meyve sebze var. Padişah oracıkta bir karpuz alıvermiş. Kesmiş ortadan bir dilim, vezirine uzatmış. Vezirim ye demiş. Vezir öyle iştahla yemiş ki, padişah bu iştah karşısında bir dilim de kendisine keser. Ve o karpuzdan, o bir dilimden ısırınca dudaklar buruşur, padişah elindekini atar. Ve döner vezirine, vezirim bu acı karpuzu nasıl yedin? Ah sultanım, 40 senedir tatlı karpuz yiyorum. Bir defa da kelek olmuş, bir defa da acı olmuş, bir defa acı oldu diye dudak bükmek bize yakışır mı padişahım? Bunca sene Allah bana ihsanda bulundu, ikramda bulundu. Yüce Rabbim her türlü tadı, her türlü lezzeti verdi. Ufacık bir musibet isabet ettirdiyse yüzümü ekşitmem imana yakışır mı? Dostluğa yakışır mı bu? 40 sene, 50 sene, 60 sene Allah'ın mülkünde yiyip içiyoruz be. Allah'ın mülkünde onca güzelliklere şahit olan sen, bir defa kalkıp da tebessüm etmeyen sen nasıl oluyor da ömrünün bir noktasında bir bela bir musibetten dolayı bir de bakıyorsun rengin değişti, halin değişti. Peki bu dostluğa sığar mı? Halbuki Yüce Rabbimizin verdiği nimetleri saymaya kalkışsanız sayamazsınız. Hangisini sayayım? Sana şükürler olsun Rabbim. Şükretmekten bile acizim Rabbim. 80 yaşındaki adam doktora gitmiş. Acilden giriş yapmış. Ve hemen acil müdahale, oksijen tedavisine başlamışlar. 24 saat sonra taburcu edecekler. Önüne 2000 liralık fatura. Yaşlı amca, yaşlı adam 2000 liralık faturayı görünce hıçkıra hıçkıra ağlamaya başlıyor. Doktorlar bu manzara karşısında üzülüp acıyorlar. Bir amca, bu denli ağlamana gerek yok ki, taksit yaparız, şöyle ödersin, böyle ödersin deyince 80 yaşındaki amca diyor ki, evladım önüme konulan faturadan dolayı ah etmiyorum. Ben 80 seneden beri oksijeni kullanmama rağmen Allah bir defa benden fatura istemedi.
Şimdi siz 24 saatlik faturanın parasını benden istiyorsunuz. 80 sene Allah o kadar ikramda bulundu ki, o kadar nimetlerinden ihsanda ikramda bulundu ki, saymaya kalkışsam sayamam. Ama dikkat edin, neredesin şükür, neredesin hamd? Çok af buyurun, bir köpek 3 gün, hatta 3 saat bir insanın elinden bir şey yesin, inanın ki 3 sene unutmuyor o iyiliği. Ama nankör insan Rabbisinin mülkünde 30-40 sene Allah'ın nimetlerini yerde şükür aklına gelmez. 30-40 senenin nihayetinde Allah ufacık bir bela musibet verir, bakarsın feryadı basar. Bu şükürsüzlüğümüzün neticesi, Allah muhafaza korkarım ki elimizdekileri de kaybederiz. Korkarım ki daha beterin betesi kapımızı çalar. Şimdi oturmuşuz, her birimiz ah ediyoruz, her birimiz dert yanıyoruz, pahalılıktan dem yanıyoruz, her şey pahalandı, her şey sıkıntılı vesaire. Kimse kalkıp demiyor ki bu başımıza gelenlerin sebebi nedir? Bu kamçının sebebi nedir? Allah bazen kafir kamçısını zalime musallat eder. Camileri terk eden siz, secdeleri terk eden siz, inandığınız kitabı okumayan siz, ondan sonra diyorsunuz ki başımıza bu belalar niye geliyor?